Arkadaşlar merhaba, ben Erdener Yesil. Daha önceki videolarımızda JavaScript ile basit, temel anlamda nesne tabanlı programlama uygulamaları nasıl geliştirilir bundan bahsetmiştik. Ve prototip yöntemini kullanmıştık. Sınıfları oluştururken prototipleri kullanmıştık arkadaşlar. Prototipler bellek kullanımı anlamında bize avantaj sunuyordu. Şöyle ki prototip içeren bir sınıftan kaç tane nesne üretirseniz üretin, bütün nesneler aynı prototipi, tek bir prototipi kullanacaktır arkadaşlar ve dolayısıyla bu prototipler bellekte sadece tek bir yerde yer kaplayacaktır. Her nesne için ayrı ayrı üretilmeyecektir. Ve bu sayede de bellek kullanımı açısından avantajlı bir durum oluşacaktır arkadaşlar. Fakat prototiple geliştirdiğimiz sınıflarda özel değişkenleri biz kullanamıyoruz. Özel değişken nedir? Dışarıdan erişilemeyen, sınıf dışından erişilemeyen değişkenlere ya da fonksiyonlara özel ya da private yapılar diyoruz arkadaşlar. Private fonksiyonlar, private değişkenler diyoruz. Şimdi prototipleri kullanmadan özel private veri içeren sınıflar nasıl oluşturulur? Bundan bahsedeceğiz. İkinci yöntemimiz de bu oluyor arkadaşlar. Hemen uygulamamızı çalıştıralım isterseniz. JS1000 sitemize giriyorum. Uygulamamızda yine birey ve bu birey sınıfından kalıtımla üreteceğimiz talebe sınıflarını oluşturacağız arkadaşlar. İki tane sınıf olacak ve bunlardan talebe isimli sınıf bireyden kalıtımla üretecek arkadaşlar. Şuradan HTML ve output'u pasif hale getirip JavaScript ve konsolu aktif hale getirdim. Öncelikle dediğim gibi birey sınıfımızı oluşturacağız arkadaşlar. Hemen var birey diyorum, bir değişken tanımlar gibi var birey adında bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Bu benim sınıfımın gövdesi olacak. Birey eşittir diyorum. Burada daha öncekine göre biraz daha farklı bir söz dizimi kullanacağız arkadaşlar. Şöyle bir parantez açıyorum. Buraya function yazıyorum. Burada parametre parantezini açıp kapadım. Daha sonra sınıfımın kapsam parantezini açıp kapıyorum. Süslü parantez dediğimiz parantezleri açıp kapıyorum. Ve sonuna tekrar arkadaşlar normal parantez açıp kapıyorum. Sınıfımın kodlarını, sınıfımın gövdesini şu iki süslü parantez arasına yerleştireceğim. Var birey. Şu anda birey sınıfımızın içerisindeyiz. Bir tane öncelikli olarak kurucu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Birey sınıfının kurucusu, başlangıç ayarlarının yapılacağı bir fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Hemen onu da Birey kurucu diyelim arkadaşlar. Birey kurucu. Şöyle function diyelim. Function birey kurucu diyelim. Parametre parantezlerimiz ve bu da bizim fonksiyonumuzun kapsam parantezleri oluyor arkadaşlar. Kurucumuzun içerisine kodları yazacağız az sonra. Fakat ondan önce daha sonra unutmamak adına fonksiyonumuzdan çıktıktan sonra sınıfımızın en son satırına, sınıfımızın kapsamı içerisinde return birey kurucu diyorum. Yani sınıfımız en sonunda bizim kurucu fonksiyonumuzu geri döndüren ayrı bir fonksiyon esasında. Birey ismini verdiğimiz sınıfımız o da bir fonksiyon. Nasıl bir fonksiyon? Sonucunda birey kurucu adındaki fonksiyonu geri döndüren bir fonksiyon arkadaşlar. Şimdi ben sınıfıma ait özel değişkenleri burada oluşturacağım. Daha önceki uygulamadan hatırlarsanız birey sınıfımızın kimlik numarası, isim ve soyisim bilgilerini tutmuştuk arkadaşlar ve bunları dışarıdan parametreyle almıştık. Parametrelerimizi isterseniz yine yazalım. Kimlik P diyelim, isim P ve soy isim P. Buradaki sondaki P harfi parametre anlamına gelsin demiştik. Dışarıdan birey sınıfından bir nesne üreteceğimiz zaman kimlik, isim ve soy isim bilgilerini dışarıdan parametre olarak geleceğiz. Şimdi geliyoruz sınıfımızın özel değişkenlerine arkadaşlar. Sınıfımızın özel değişkenleri nedir? Kimlik, kimlik numarasını içeren kimlik, isim ve soy isim verilerini ben özel değişkenler olarak tanımlayacağım şimdi. Var isim diyelim. Hatta bunların özel değişken olduğunu ifade etmesi adına şuraya bir alt tire koyayım. Var alt tire isim eşittir. Nereden alacağız bu değişkenin değerini? İsim P değişkeninden, isim P parametresinden alacağız. Tabi ondan önce kimliği tanımlamamız gerekiyordu. Var kim zorunlu olmamakla birlikte bu sıralama. Var kimlik eşittir kimlik P var soy isim eşittir soy isim P arkadaşlar. Bu arada internet bağlantım gidip geldi. Şu anda sorun halloldu sanırım. Evet, özel değişkenlerimi tanımladım arkadaşlar ve bu özel değişkenler ilk nesnenin oluşturulma aşamasında dışarıdan parametre olarak geçilen değerleri alarak ilk değerleri yüklenmiş oluyor. Dilerseniz hemen bir nesne oluşturalım. Var b1 diyelim, birinci birey anlamında. Var b1 eşittir new birey olsun. Kimlik parametremiz 1 olsun. İsmi Ali olsun. Soy ismi Su olsun arkadaşlar.
Şu anda sınıfımızın sadece bir kurucusu var ve bu kodu çalıştırdığımızda bir, Ali ve su ifadeleri sırayla kimlik, isim ve soyisim değişkenlerine atanacak arkadaşlar. Çalıştırıyorum, bir sorun var mı? Herhangi bir sorun görünmüyor. Şimdi dilerseniz konsolda özel değişkenlerimizi görüntülemeyi bir deneyelim. Diyelim ki console.log b1 nokta ne vardı? Alt tire kimlik diyelim. Kimlik özel bir private bir değişkende. Bakalım bunu ekranda yazdırabilecek miyiz? Bunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi undefined, yani tanımlanmamış bir değişken olarak gösteriyor. Çünkü arkadaşlar biz değişkenlerimizin başına var ifadesi koyduk. Var ifadesiyle tanımlanan değişkenler özel değişkenler olarak işaretleniyor ve hiçbir şekilde dışarıdan ulaşılamıyor. Peki ben bu değişkenlerin dışarıdan değiştirilememesini istiyorum ama dışarıdan okunabilsin istiyorum. Yani ben B1 nesnesinin isim, soy isim ve kimlik numaralarını dışarıdan okuyabilmek istiyorum. O zaman dışarıdan erişilebilir bir şekilde bu değişkenleri okuyabilmem gerekiyor. Bunun için arkadaşlar dışarıdan erişilebilir bir fonksiyon ya da bir değişken oluşturmak için prototiplerde olduğu gibi arkadaşlar this anahtar kelimesini kullanıyoruz. This nokta ne diyelim? Kimlik oku diyelim. This nokta kimlik oku. Yani kimlik numarası bilgisini geri döndüren bir fonksiyon olsun bu. Pardon. Eşittir function diyeceğiz. This kimlik oku eşittir function. Parametre parantezlerim herhangi bir parametre içermeyecek ve bu da fonksiyonumuzun gövde parantezleri. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bu fonksiyonun görevi nedir? Return diyeceğiz. Alt tire kimlik değişkenini gönder. Aynı şekilde this nokta isim oku diyelim. İsim oku eşittir function return alt tire isim. This soy isim oku diyelim. O da aynı şekilde bir fonksiyon olacak. Return alt tire soy isim arkadaşlar. Bu şekilde this anahtar kelimesini kullanarak dışarıdan erişilebilir fonksiyonlar oluşturabilmemiz mümkün. İlla fonksiyon olması gerek şart değil. Dışarıdan erişilebilir bir değişken oluşturmak istiyorsak this deyip this değişken değişken deyip bunun içerisine herhangi bir değer atayabiliriz.
şeklinde bizim degisken isimli değişkenimiz de arkadaşlar bir public, yani dışarıdan erişilebilir bir değişken oldu. Şimdilik bunu yazmaya gerek yok. Yani tıpkı fonksiyonlarda olduğu gibi değişkenleri de bu şekilde tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi B1 nesnemizin verilerine şimdi ulaşmaya çalışalım. Konsolda yazdıralım bakalım. Console.log diyelim ki B1 nokta kimlik oku. Çalıştırıyorum. Bakın bana bir bilgisini verdi. Çünkü B1 nesnemizin ilk bilgisi, yani kimlik bilgisi 1. Console.log B1 nokta isim diyelim. İsim oku diyeceğiz tabi. 1 ve Ali. Son olarak da soy ismini yazdıralım bakalım. Soy isim oku diyelim. Evet, 1, Ali ve Su. Bütün bilgilere doğru olarak ulaşmış oldum. Burada ne yaptık arkadaşlar? Doğrudan özel değişkenlere ulaşıp onlara müdahale etme iznini alarak arkadaşlar değişkenlere sadece okuma izni vermiş olduk. This kimlik oku diyerek sadece bu özel değişkenin okunabilir olmasını, dışarıdan hiçbir şekilde değiştirilemez olmasını sağlamış olduk. Peki ben bunları değiştirilmesine de izin vermek istersem ne yapacağım? Bunun için de ayrı bir fonksiyon tanımlayarak arkadaşlar kimlik yaz diyelim bu kez de. Kimlik yaz diyelim ve dışarıdan gelen parametreyi kimlik bilgisini aktarsın bu fonksiyonumuzda. Ne diyelim? Kimlik P olsun yine. Fonksiyon gövde parantezlerini açıyorum. Diyeceğiz ki alt tire kimlik eşittir ne olsun? Kimlik P olsun. Bu şekilde kimlik verimize dışarıdan değiştirilebilmesini sağlıyoruz. Hemen deneyelim bunu da. B1 nokta kimlik yaz diyelim ve kimlik numarası 1 de Ali'nin 2 olsun. Daha sonra bunu tekrar ekranda yazdıralım. Console.log B1 nokta kimlik oku diyelim. Çalıştırdığımda bakın henüz kimlik numarasını değiştirmeden önce 1 Ali Su'ydu. Daha sonra biz kimlik numarasını 2 yaptık ve bunu ekranda görüntülediğimizde de Ali'nin kimlik numarası artık 2 oldu arkadaşlar.
Kodların çok uzamaması adına şu yaz kimlik yaz fonksiyonu siliyorum arkadaşlar. Karmaşıklığı en aza indirebilmek adına. Onun yerine şöyle kimlik, isim ve soyisim bilgilerine tek tek ulaşmak yerine tekrar bir tanıt fonksiyonu yapalım. Nesnemiz kendi özelliklerini ekrana yazdırsın bu fonksiyon içerisinde. Dışarıdan ulaşılabilmesi için yine this anahtar kelimesini kullanıyorum. This tanıt diyorum. Eşittir function. Gövde parantezlerimiz hazır. Bu fonksiyonun görevi ekranda, konsolda daha doğrusu nesnenin özelliklerini yazdırması olsun. Merhaba, ben bireyim desin. Merhaba, ben bireyim. Kimlik numaram dedikten sonra kimlik numarasını yazdıralım. Alt tire kimlik artı, devam ediyoruz. İsmim artı alt tire isim artı soy ismim artı alt tire soy isim. Böylelikle isim oku, kimlik oku, soy isim oku fonksiyonları teker teker uğraşmak, doğrudan arkadaşlar nesnenin kendi bilgilerini ekrana yazdırmak amacımız. B1 nokta tanıt diyelim arkadaşlar. Herhangi bir hata yapmamışsak çalışması gerekiyor. Buradaki hatalar neymiş? Burada ne hatamız varmış? Şurada console.log'un parantezini unuttuk. Evet. Şimdi kodu çalıştırdığımda merhaba ben bir bireyim, kimlik numaram 1, ismim Ali, soy ismim Su şeklinde düzgün bir şekilde mesajı görüntüledi arkadaşlar. Evet. Buraya kadar basit bir sınıf oluşturduk. Birey adında bir sınıf oluşturduk ve bu sınıf içerisinde 3 tane özel değişkenimiz, yani dışarıdan erişilemeyen bir değişkenimiz var. Bu değişkenlerin sadece dışarıdan okunabilmesini sağlamak adına kimlik oku, isim oku ve soyisim oku adında 3 tane public, dışarıdan erişilebilir fonksiyonlar oluşturduk ve bu sayede değişkenlerimize, özel değişkenlerimize müdahale edilemiyor. Sadece okunabilir yaptık arkadaşlar. En son tanıt fonksiyonumuzla da nesnemizin bütün özelliklerini ekrana yazdırmasını sağladık. Bu videoyu burada sonlandıralım, çok uzun olmaması adına. Bir sonraki videomuzda bu sınıfımızı biraz daha geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik herkese kolay gelsin.